Ve yılın kelimesi şu: otoriteni güçlendir. İki yıl boyunca Rab bize yılın kelimesinin güçlendirmek olacağını söylemişti. Geçen yıl ruhun armağanları bilgisini çokça güçlendirdik ve bu yıl otoritemizi daha fazla bilmemiz ve uygulamamız gerekiyor. Mesih'te kim olduğumuzu bilmeliyiz. İsa bize yılanlar ve akrepler üzerinde yürümek için otorite ve güç verdiğini söylüyor. Bize düşmanın tüm gücü üzerinde yetki verdi ve bize hiçbir şey yapılamayacağını söyledi. Zarar. Bu, bu yıl İsa'da sahip olduğumuz yetkinin, şeytanlara karşı yetkinin, şifa verme yetkisinin, uluslar için yetkinin, şehirler için yetkinin, yönetme ve yasama yetkisinin farkında olarak yaşayacağımız anlamına gelir. Ve bu, bu yılın kelimesi olacak. Bu yıl beyan yılıdır. Birisi bana sordu. Peki bir beyan ne demek? Bu, kalbimde inandığımı ağzımla ifade etmek demektir. Kutsal kitap şöyle der. İnandım, bu yüzden konuştum ve biz sözüyle yaratan bir Tanrı'nın çocuklarıyız. O, dünyayı sözüyle yarattı. Ve biz ağzımızı her açtığımızda sözümüzde bir şeyler yaratma gücüne sahibiz. Kutsal kitap ayrıca Tanrı'nın gücünün Tanrı'nın gücü olduğunu da söyler. Hayat ve ölüm gücü dilimizdedir. Bu, imanı ilan etme yılı, bağlama, çözme, ilan etme, elleri üzerine koyma yılıdır. Bu, otoritemizi yeniden kazandığımız yıl. İnananlar bunu biraz unuttu, sorunlar var, hükümetlerde ve başka çeşitli yerlerde problemler var ve biz de biraz görmezden geliyoruz. Şimdi konumumuzu alıyoruz. Bu yıl İsa'nın bize verdiği şeye, yani imanlının otoritesine sahip çıkıyoruz.